Özellikle İslahiye ve Nurdağı ilçeleriyle afetten hasar gören Gaziantep'te su klorlama çalışmaları ve bakiye klor ölçümleri ilk günden itibaren düzenli olarak yapılmaktadır. Bu ölçümler için alınan dokuz yüz doksan sekiz su örneğinden dokuz, bu ölçümler için alınan dokuz yüz doksan sekiz su örneğinden dokuz yüz otuz sekizinde klor oranı yeterli, altmış altmışında ise yetersiz bulundu.
Hangi Gaziantep on dokuz kişi var?
Su örnekleri mikrobiyolojik ve kimyasal açıdan da analiz edilmektedir. Bugüne kadar yedi yüz otuz altı su örneği alınmış. Bu su örneklerinden beş yüz on ikisi sağlık açısından uygun, yüz üçü ise sağlık açısından uygunsuz bulunmuştur. Sağlık açısından uygunsuz olduğu bilimsel olarak tespit edilen yüz üç su örneğinin doksan dokuzunda mikrobiyolojik, yirmi dokuzunda kimyasal uygunsuzluk olduğu görülmüştür. Gerekli önlemler alınmaktadır. Bu bilgiler ışığında ısrarla vurgulamak isterim. Gaziantep'te Nurdağ ve İslahiye haricinde şehir merkezindeki şebeke suyu içme suyu olarak kullanılabilir. Gaziantep'te Nurdağ ve İslahiye'de şebeke suyu içme suyu olarak kullanılmamalıdır. Suyu hayat bildik, hep böyle bilelim. Su şimdi hastalıklara yol açmasın. Salgın hastalık riski gibi kritik bir konu maalesef toplumun ruh halini dikkate almayacak bir üslup ve tarzda da dile getirildi. Yetkili merci olarak yaptığımız açıklama çok nettir. Tüm sağlık tesislerimizde izci sistemi üzerinden sendromik sürveyans etkin bir şekilde takip edilmektedir. Halk sağlığını tehdit edecek bir durum bugün itibariyle saptanmamıştır. Halk sağlığı belirttiğim gibi her birimize sorumluluk yükleyen bir konudur. Depremden etkilenmiş diğer şehirlerimiz gibi Gaziantep ve Osmaniye'de de açıklanan tüm tedbirlere muntazam bir şekilde uyulmalıdır.